Alanı x kare artı altı x artı dokuz birim kare olan yeşil renkli kare ve çevresinin uzunluğu dört x artı on altı birim olan turuncu renkli dikdörtgenin birer kenarının çakıştırılmasıyla oluşan şekil gösterilmiştir. Şeklin çevresinin uzunluğu yetmiş birim olduğuna göre turuncu dikdörtgenin alanı kaç birim karedir? Karenin alanı verildiği için çarpanlarını ayırarak kenar uzunluğuna ulaşabiliriz. Karenin bir kenarının uzunluğu x artı üç birimdir. Aslında dikdörtgenin kısa kenar uzunluğunu da bulmuş olduk. Kısa kenarı ile uzun kenarının toplamı e, çevreden ulaşabiliriz. Çevrenin yarısı bir kısa kenarla bir uzun kenarın toplamıdır. Yani dört x artı on altının yarısı iki x artı sekizdir. Kısa kenarı ile uzun kenarının toplamının iki x artı sekiz olabilmesi için bize bir tane x, bir tane de beş lazım. Gerçekten bu kenar uzunluklarını topladığımızda çevreye ulaşmış oluruz. Ee, bu şeklin çevresinin uzunluğu yetmiş birim. Şeklin çevresinin uzunluğu da şeklin uzun kenarının uzunluğu iki x artı sekiz. Kısa kenarının uzunluğu da x artı üç. Bunun iki katına eşittir. Kısa kenar ve uzun kenarının toplamının iki katına. Şurasını toparlarsak üç x artı on bir yapar. iki parantezinde üç x artı on bir eşittir yetmiş birim. E, iki ile bölersek yetmişi üç x artı on bir otuz beşe eşit olur. Artı on biri diğer tarafa eksi on bir olarak alırsak üç x eşittir yirmi dört. Bu durumda x sekiz eşittir. Bizden turuncu dikdörtgenin alanını istiyor. Hemen turuncu dikdörtgenin kenar uzunluklarını oluşturalım. X sekiz ise x artı beş on üç, x artı üç on bir yapar. Alanı da on üç çarpı on birden yüz kırk üç birim karedir. Doğru cevap C şıkkıdır.